Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz derseniz ev turu, yeni ev turu çekiyoruz. Umarım videomu beğenip like edersiniz. Kısaca giriş yaptıktan sonra evimize geçelim. Evet, burası evimizin mutfağı. Ben pek yemek konularından anlamayacağım için bundan aldım. Ee, bunun için de her tarafı böyle bir gezindireyim. Gezindirdikten sonra da böyle bir dolap. Bilmiyorum, ben çok karmaşık buldum içini. Ee, ondan sonra böyle bir dolap. Kuşumu yiyeyim tabii ki. Biraz sonra göreceksiniz. Burada bir şey var. İçinde böyle şeyler var. Yani umursamanıza gerek yok onları. İşte böyle bir yer. Şimdi banyoda o zaman. Görüşmek üzere. Evet, banyomuza geldik. Banyoda yeni gelen ev eşyası olan e, bir çamaşır makinesi bizi karşılıyor. Ondan sonra bir, bunu ne deniliyor bilmiyorum. İşte sepet. Çamaşır sepeti. Evet. Bence öyle. Çamaşır sepeti var. E, buralarda havlularımız, şampuanımız, krem var, diş fırçaları falan var. Diş macunu unutmuşum bu arada. Boş verin. Sırada salonumuza geçiyoruz. Evet. En sevdiğim, en güzel bulduğum salon burası. <laughs> Yani o kadar evimin içinde salonum burası. Kuşum. Şöyle hızlıca kısaca açıklayayım. Fındık. Ayıralım azıcık. Fındık, tavşik. E bunun adını da bilmiyorum ama siz yorumlara yazın. Ben arasından birini seçerim. Beğendiğim şey olursa sonradan açıklarız ve kimin söylediğini de açıklarım. Yorumları da sabitlerim. İşte böyle bir kısa çekim. İlk başta şurayı bir kısa çekim yapalım. Burayı kısa çekim yaptıktan sonra şurayı. Ee, şimdi ise bizim odamıza geçiyorum. Evet, bizim odamız. <laughs> Gardırobumu açmayacağım, ayıptır yani. Ee, böyle yatağım. Böyle kısa çekim bir yapayım, ben de anlatayım kısa. Ee, o zaman videomuzun sonuna biraz sonra geleceğiz. Videomuzun sonuna gelmeden önce sizi çok sevdiğimi ve öptüğümüzü ve sizi ne kadar çok sevdiğimizi söylüyoruz. E, bu arada yeni saçını gördünüz mü? Kardeşimin. Yakıyor be. O zaman öptüm.